Yozgat'ta Çekerek Barajı'nda avlanan tatlı su ıstakozu olarak da bilinen kerevit, birçok Avrupa ülkesine ihraç ediliyor.
Bunlar var ya bak hele. Allah Allah.
Orhan düzeltmeye bakın. Ufaklarına bak. Ya öldürür bana ama beni öldürüyor biliyor musun? Kasaya bakın. Ben doldurun tamam.
Şuna bak şuna. Yavruya bak yavruya yavruya. Oho. Yavrulara bak hele yavrulara.
Şaşırıyor.
Derya kuzusu bunlar, derya.
Lan ufağa bakır mısınız Orhan? Ya ha ben ufak lan.
Lan düşerik lan.
Daha yok.
Düşme oğlum, senin lafını bırak.
Sen çek.
Çık ya.
Ya çok hata ya. Ne acele ediyorsunuz?
Şunu
Kaç kilo? Kaç?
26. 26. Şunu al.
Düş düş.
23. Kepçeyi var mı burada? Çok düşmüş. Ne ya bura berbat ya.
Bana yazmış.
Yok.
67 bir daha düş 66.
2 düşek 60.
Burada bu sezon balık sezonu ama kerevit de sezonu. Kerevit tutuyor şu anda. Şimdi 7. ayın birinde kerevite başlamış oluyor. 11. ayın birinde de kapanış yapıyor. Yani kerevit kapanıyor, balık başlıyor. Balık devam ediyor. Şimdi günlük 300, 350, 250 kilo balık kerevit verebiliyor yani. Şimdi 60 liradan fiyatı var. Yani arkadaşlar çalışıyor. Memlekete bir getirisi var. Yani işsiz arkadaşlar iş verebiliyor. Ama bu anda da yani çalıştırmaya da adam bulamıyor. 300 lira yevmiye veriyor. Çalışmaya da adam bulamıyor yani. İnan ki adam sıkıntısı çekiyor. Teknelerin hemen hemen 10 tane falan çalışıyor. 20-25 tane kayıtlı teknemiz var. Ama tekneler şu anda çoğu adamsızlıktan çalışamıyor yani.
Kaç kişi?
Çekerek Barajı'nda kereviti alıyorum. Isparta'ya fabrikalara işlemeye gönderiyorum.
Fabrikada işlendikten sonra bütün Avrupa ülkelerine dağılıyor canlı şekilde. Çok da düzenli, çok da güzel bir kerevitimiz var. Barajımız da çok başarılı. Su ürünlerinde çok kıymetli. Alabalığı olsun, normal sazanı olsun, çay balıkları olsun, gümüş balığı olsun. Barajda çok memnunuz.
Hangi ülkelere gidiyor?
Bütün Avrupa ülkelerine kerevit gider. Bütün Avrupa ülkelerine buradan kum balığı gider. Alabalık yetişiyor çok güzel. Somun alabalık, her şeyi burada. Baraj çok verimli. İç Anadolu'da tek baraj. O kadar yani memnuniyet var. Suyundan, balığın kalitesinden, kerevitin kalitesinden,
Kanalizasyona gelmedi.
Suyun kalitesinden hepsi kaliteli oluyor.
suyun kalitesinden her şey, mamullerin rengi bile değişik diğer barajlara göre. Baraj çok güzel. Çok baraj alıyorum ama en birinci baraj burası. Mesela İç Anadolu'da 3 tane baraj alıyorum ama en kaliteli su burada.
Çekerek Barajı.